Düzce Televizyonu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Timur Erdem ve televizyon yöneticileri, program yapımcıları ile birlikte Düzce Valisi Selçuk Aslan'a hoş geldin ziyaretinde bulundu. Timur Erdem, Vali Aslan'a şehrimizde değerli çalışmalara imza atacaklarına inandıklarını ifade ederek yapılacak projelerde başarılar diledi. Vali Aslan ise geldiği günden bu yana Düzce'yi coğrafi açıdan karış karış dolaştığını ve şehri tanımaya çalıştığını belirterek ilimizde yapılacak çalışmalarda izlenecek yollar ile ilgili kişiler ile toplantılar ve istişareler yaptıklarını söyledi. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri dilencilere karşı yürütülen denetimler kapsamında haksız kazanç elde eden şahıslara işlem yapmayı sürdürüyor. Denetimlerde duygu istismarı yaparak geçimini sağladığını tespit ettikleri T T isimli kadının yalnız yaşadığını ve hiçbir gelirinin olmadığını belirleyen ekipler kadının ikamet ettiği adrese giderek yaşam alanında tespit yaptı. Bir kulübede ve eşyaları olmadan yaşamaya çalışan kadınla görüşen ekipler önce kadının bilgilerini Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bildirdi. Daha sonra Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan aynı yardımlardan faydalanması ve sıcak yemek alması için gerekli görüşmeleri yaptılar. İhtiyaç sahibi kadının memnuniyetle karşıladığı ve mutluluğunu dile getirdiği çalışmalarda ilk olarak kuru erzak kolisi ulaştırıldı. Zabıta ekipleri yardımların düzenli olarak sağlanması için gerekli takibin yapılacağını belirterek bir daha dilencilik yapmaması konusunda kendisini uyararak adresten ayrıldılar.
Herhangi bir aldığın sosyal yardım var mı?
Yok.
Emekli maaşın var mı?
Yok. Öyle aylık maylık bir yerden almıyorum.
Sosyal hiz- sosyal hizmetlerden sosyal hizmetlerden aldığın maaş, ondan sonra gıda, ne bileyim kıyafet vesaire bir yardım aldığın bir yer var mı senin?
Öyle kimse vermiyor aylık. Öyle para mara. Yok. Yok. Aa. Yok. Hiç ben almadım.
Yok.
Vermediler.
Tek başına yaşıyorsun.
He.
Şimdi biz sosyal hizmetlerle görüşeceğiz. Eğer yapabilecekleri herhangi bir şey varsa
Tamam. Öyle yardım yardım versinler bana öyle bir şeyler yani.
tamam, biz senin durumunu anlatacağız.
Yiyecek yiyecek yiyecek.
Sosyal hizmetlere gideceğiz.
Tamam.
Yapabilecekleri gıda yardımı olabilir, eşya yardım olabilir, barınma yardımı olabilir, maaş olabilir, bilmiyoruz.
Yiyecek versinler. Ha. Tamam tamam.
Yapılabilecek herhangi bir şey varsa biz elimizden geleni yapacağız. Tamam mı?
Öyle yiyecek miyecek versinler bana.
He.
Üzer baş bir şey değil.
Senden ricamız da böyle çarşılara, pazarlara çıkıp insanlardan herhangi bir şey talep etme.
Tamam. Tamam gezmeyin.
Biz devletin sana yapabileceği yardımları sağlamaya çalışacağız.
Tamam.
Onun için uğraşacağız.
Ya bir daha gezmem ben de ya gezmem.
Tamam.
Gezmem.
Biz elimizden geleni yapacağız. Şahsi olarak da yapacağız.
Sağ olun.
Devletin kanalıyla da yapmaya çalışacağız. Tamam mı?
Tamam Allah razı olsun.
Tamam.
Sağ olun. Hadi Allah razı olsun sizden.
Tamam. Hadi. Tamam mı? Nereye gidiyordun? Nereye? E, gezmece bak. Dediğim gibi anlaştık biz seninle.
Gezmeyin değil mi?
He. Ver.
Çok, çok gezme de gitme de.
Biz sana bunu getirdik. Bunun içinde kuru erzaklar var.
He.
Var var. Her gün öğlenleyin Saat on iki bir iki gibi burada ol.
Öyle.
Bir yere gitme.
Tamam.
Sana her gün sıcak yemek gelecek.
Tamam, sağ ol. Allah, Allah razı olsun.
Tamam mı? Şimdilik sana bunları getirdik. Senin en kısa zamanda ocak, tüp ne ayarlayabilirsek senin daha rahat etmen için, tamam mı?
Tüpüm yok benim.
Tamam. Onla,
Çaydanlığım, tüpüm, çayım, şekerim yok.
onları ayarlamaya çalışacağız. Ve dediğim gibi her gün sana sıcak yemek gelecek bundan sonra.
Tüpüm de yok. Allah.
Bunu şimdilik sana idareten getirdik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu an için yapabileceğimiz bu ama yarından itibaren sana her gün öğlen sıcak yemek gelecek.
Tamam.
Tamam mı?
Sağ ol, Allah Allah razı olsun.
Biz sosyal hizmetlerle görüştük, belediye sosyal hizmetleriyle.
Allah razı olsun.
Sana e, her gün dediğim gibi sıcak yemeğin gelecek. Yapılabilecek başka yardımlar varsa onları da ben senin kimlik bilgilerini verdim.
Tamam.
Değerlendirmesini yapacaklar. Sana yapılabilecek her türlü yardım yapacaklar. Tamam mı?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi sana iyi günler.
Olay Fevziye köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre tekstil atıklarının bulunduğu bölgede henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler ormana sıçradı. Bölgeye Çilimli, Cumayeri ve Düzce Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri sevk edildi. Ormanlık alandaki yangın kısa süre içerisinde kontrol altına alınırken tekstil atıklarını söndürmek için bölgeye kepçe çağrıldı. Ekiplerin müdahalesiyle alev alev yanan tekstil atıkları güçlükle söndürüldü. Jandarma ekipleri konuyla ilgili olarak inceleme başlattı.
Sıcaktan
Tek itfaiye buraya yeter mi şimdi?
yeter. Benim gözüm yandı ya. Gözüm yandı ya şimdi.
Yine baş.
He?
Sol taraf yine baş.
Ora başlıyor ya.
Ya. Abi geri gel geri.
Başka var mı? Abi orada üç tane yavru olacaktı galiba. Yok mu başka? Kaç tane çıktı? Abi var. İki mi? İki tane mi? Kaç tane? Üç tane vardı. Orada üç tane yavru olması gerekiyor. Bunlar kaçtı herhalde.
Düzce'de fındık hasatının bitmesiyle birlikte toplanan ürünler de satılmaya başlandı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ve Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri de Cuma namazı sonrası vatandaşların kötü niyetli kişilerce dolandırılmaması için çalışma başlattı. Dolandırıcılıkla ilgili broşür dağıtan ekipler ayrıca vatandaşlara dolandırıcılık yöntemleri ve dolandırıcılara karşı nasıl davranacaklarını anlatarak bilgilendirme yaptı. Vatandaşlar broşürleri alarak uzun uzun incelediler.
Yine çekmeye başladı.
Motosikletin, bisikletinize varsa park ettiğiniz yere mutlaka sağ olun. Allah razı olsun. Kesinlikle hakim, savcı, polise para istemezler. Ama duyarlı olun. Telefonla arama, sürekli olun. Kesinlikle telefonu kapatın, konuşmayın. Bisikletiniz, motosikletiniz varsa
iki yüz normal doksan lira yapmışlar. iki yüz elli lira.
Ama
Çadır yanıyor.
Eyvallah. Sağ olun.
Oku broşürü. Okumadan aldım, okuyacağım. Bakın ama. Ben yirmi İstanbul'da kaldım. Dolandırıcıların ne olduğunu biliyorum ben. <laughs>
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce sokak satıcıları ve kullanıcılarına yönelik tespit edilen dokuz ayrı adreste yapılan eş zamanlı operasyonda üç yüz otuz dört adet sentetik ecza, yedi parça halinde yüz doksan gram sentetik kannabinoid, iki parça halinde on gram metamfetamin, on üç gram esrar, bir adet hassas terazi, dört adet ruhsatsız tabanca, bir adet av tüfeği, yirmi dört adet yedi altmış beş çapında fişek, beş adet altı otuz beş milimetre çapında fişek, on altı adet pompalı tüfek kartuşu, tabanca parçaları ve tabanca yapımında kullanılan muhtelif malzemeler ele geçirildi. Şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı. Ayrıca yapılan G B T sorgularında basit yaralama suçlarından aranma kaydı olan bir şahıs yakalanarak gözaltına alınarak gerekli adli işlemler başlatıldı. Kaza Çay Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre altı yüz kırkıncı sokaktan altı yüz kırk ikinci sokağa dönüş almak isteyen T A idaresindeki elli dört A E H yedi yüz doksan plakalı motosiklet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yere düşen sürücü yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. T A sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Sürücünün ehliyetinin olmadığı, motosikletin plakasının da sahte olduğu tespit edildi. Motosiklet otoparka çekildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Geliyor musun? Bu şey var ya. Tamam, Kokoreç, Kokoreçleri geçince köprü var ya. Ha, hastaneye dön, hastaneye dönünce hemen. Köprüde sağ. Tamam. Allah sen bir hafif yaralı bayan, bir hafif yaralı bayan. Ambulansa devre.
Gümüşova'da bulunan bir fabrikadan atıkların Melen Deresi'ne döküldüğünü iddia eden vatandaşlar derenin kirletilme görüntülerini kaydetti. Ülke genelinde doğayı kirleten işletmelere uygulanan yaptırımların arttığını ve gerekli önlemlerin alınmadığını belirten bölge halkı konuyla ilgili olarak defalarca şikayette bulunduklarını, yetkililerden yardım beklediklerini belirttiler. Düzce'nin tarımdaki korkulu rüyası Amerikan beyaz kelebeğinin üçüncü döllenme zamanı başladı. Birçok köyde binlerce hatta on binlerce olarak görülen tırtıllar tarım ürünlerini yok etmeye devam ediyor. Sadece köylere değil, şehir merkezine ulaşan tırtıllar yaprakları, tarım ürünlerini yiyor. Döllenme sürecinde ilaçlama yapılmadığını belirten vatandaşlar, ürünlerin heba olduğunu, acilen ilaç, ürünlerin heba olduğunu, acilen ilaçlama yapılması gerektiğini belirttiler. bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren faaliyet gösteren Düzce Musiki Derneği hakkında Başkan Gönül Aydın'dan detaylı bilgi edinen Özcan, sonrasında mikrofonu eline alarak üyelerle birlikte İstanbul Sokakları adlı eseri seslendirdi.
İstanbul sokakları
Cep telefonlarının yurt dışındaki ülkelerden yasal yollardan Türkiye'ye girişi yapıldığı zaman cihaza ait olan on beş haneli I M E I numaralarının kayıt ücreti resmi gazetede yayınlanan karara göre altı bin doksan bir liradan yirmi bin liraya yükseldi. Cep telefonu satıcıları iki bin yirmi dört yılının başında I M E I numaralarının kayıt ücretlerine yeni bir zam beklenildiği haberini paylaşırken vatandaşları konu hakkında uyardı.
Yılbaşından önce I M E I fiyatları e, altı bin üç yüz T L'ydi. Şu anda yirmi bin T L'ye yükseldi bir anda ve bu yılbaşından sonra otuz bin, otuz bin T L'ye yükseleceği bekleniyor. Bu enflasyona dayalı olarak bir zam. Sürekli enflasyonun yükseldiği bir ülkede olduğumuz için devamlı olarak bu artışlar artık söz konusu. I M E I yurt dışı telefonlar Türkiye'ye giriş yaptığı zaman seri numarası gibi bir şeydir. Bu seri numarası I M E I dediğimiz olay telefona şebeke veren bir olaydır. Bu yurt dışı telefonların avantajı, Türkiye'de örnek vereyim altmış bin T L olan bir telefon, e, yurt dışı telefon yirmi beş bin T L gibi bir rakam oluyor. Şu anda yirmi bin T L vergi dairesine ödediğimiz zaman B T K aracılığıyla açabiliyoruz E-Devlet üzerinden. Yani toplam kırk kırk beş bin T L gibi bir rakama, e, tekamül ediyor. Yani yaklaşık olarak on beş bin T L gibi bir karı oluyor. Yurt dışından Türkiye'ye giriş yaptığı anda, Türk sim kartını veya yurt dışı sim kartını taktığı anda Türkiye'de yüz yirmi gün kullanım süresi mevcuttur. yüz yirmi gün sonra telefon, e, şebeke çekmez. Yani I M E I kaydı için, e, gidip vergi ödemeniz gerekiyor. yirmi bin T L şu anda yirmi bin T L olan kayıt, e, onu yatırdığınız zaman vergi dairesine E-Devlet üzerinden kaydını yapıyorsunuz. İlk üç ay içerisinde kaydı yapılması gerekiyor. üç aydan sonra, e, direkt, e, tekrardan yurt dışına çıkması gerekebilir vatandaşların. Bir an önce I M E I kayıtlarını yapsınlar, zamlardan kaçsınlar. I M E I sorgulama yazıyoruz. En başta E-Devlet olarak çıkıyor. E-Devlet'e tıkladığımız zaman, e, E-Devlet üzerinde I M E I kaydının nasıl sorgulanacağını anlatıyor bize. I M E I numarası cihazın numara çevirme ekranında yıldız kare sıfır altı kare yazarak öğrenebilirsiniz.
Olay Köroğlu Mahallesi Kadırga Tepesi sokakta iki katlı evin üst katında meydana geldi. İddiaya göre K Ş evde eşi A Ş ve kayınvalidesiyle tartıştı. Tartışma sonrası sinir krizi geçiren kadın üç yaşındaki çocuğu B E Ş ile yalnız kaldığı sırada evi yanıcı madde dökerek ateşe verdi. Kısa süre içerisinde alevler tüm evi sardı. Evden alevlerin yükseldiğini fark eden çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Evi ateşe veren kadın, evi ateşe veren kadın çocuğuyla alevlerin arasında mahsur kaldı.
Evden seslerin geldiğini fark eden vatandaşlar tarafından evin içerisindeki kadın ve çocuk kurtarılarak İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine hafif yaralı olarak götürüldü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Polis olayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Duman zehirli orada mı? Duman zehirli içi.
Ayşe ablayı bir baksalardı ya.
Onu diyorum, bir yaşlı kadın var. Şu yol tarafından gidiliyor. O kadına bir bakılsa iyi olur ya.
Alınmış onlar, alınmış.
Ay.
Tamam, Ayşe abla orada zaten.
Burada mı kendi?
Ha, aşağıda oturuyor.
Abi.
Şey var. Evde kimse yok. Tamam. Bir ara ne biçim o alev şey gibiydi, top gibiydi, gördün mü?
Ben de dükkandan Hatay'la
Ha, dükkanda mı gördün sen? Tamam.
Soralı Mahallesi'ne bir aradım, bizim olmadı.
Beni de birileri aramış ama kim aradı bilmiyorum.
Dumanı görünce biz aradık. Ötekiler Soralı Mahallesi.
Aradı.
Yangın Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi kampüsünün B kapısı girişinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre üniversitenin kampüsünden çıkış yapmak isteyen bir otomobilden önce dumanlar yükselmeye başladı. Otomobilin sürücüsü durumu fark ederek aracı yolun kenarına park etti. Kısa süre içerisinde otomobilin motor kısmını alevler sardı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Alev alev yanan otomobil itfaiye ekiplerince söndürüldü. Otomobil kullanılmaz hale geldi.